Sakarya Bit Pazarı'ndayız. Cumartesi günleri kuruluyor arkadaşlar. Burada kıyafetler var. Sıfır ürünler de var arada. Yani ihtiyacınıza göre birçok ürün bulabilirsiniz. Şöyle etrafı komple göstereyim. Vay anasını gözü var. Bakır işlemeler. İkinci el bisikletten, ikinci el ev eşyalarına, <laughs> ikinci el oltalara kadar üzerlerine fiyat yazmışlar zaten, şöyle göstereyim. Şöyle olta malzemeleri. Çereze kadar. Burada ses sistemleri. Telefon tezgahı. Burada muhabbet kuşları var. <laughs> Satırlara kadar varmış. Modemler var. Yüzükler var. Gözünüzün biraz açık olması lazım. Şurada elektronik ürünler de var. Jeneratör bile var. Buradakiler sıfır ürün. Dayı jeneratör sat. Baya bir kapalı alanda. Hafta sonları cumartesi günü kuruluyor arkadaşlar. Tezgahları hızlı hızlı geçiyorum. Yani benim dikkatimi çeken bir şey yok. Onun için hızlı geçiyorum. Bu arada Suriyeliler kıyafet satıyor. Yani yardım diye verilen kıyafetler mi artık bilmiyorum ama onu da ticarete dönüştürmüşler gibi. Ortamda aşırı ses olduğu için video kaydında fazla ses çıkabilir. Bu benim bit pazarına ikinci gelişim. Bu sefer de kayıt alayım dedim.
Kemençeler var. otuz beş T L'ymiş kemençeler. Maskeler var. Bunlar da bisiklet yama malzemeleri. Buralar boya malzemeleri. Keser sap. Bana bir çekiç muş lazım da. Onu girişte gördüm. Onlardan alacağım. Yarın bir gün belki define aramaya gideriz. Lazım olur. Evet, burada da bisikletler var arkadaşlar. Çeşit çeşit. Ama fiyatların çok uygun olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Bunlar çalıntı da olabilir. Eğer bisikletiniz çalındıysa hafta sonu gelip bir bit pazarına göz atın. Ee, kum saati var da kırılmış o. Hem de dört tane göstergesi olan bir kum saati. Ya burada kötü olan şeylerden biri de dini kitaplar yerde geziyor. Çok kötü. Yani Allah kelamı buralarda yerlerde sürünüyor. Satıcılar pek dikkat etmiyor. <laughs> Oyuncaklar var burada da. E geneli kıyafet, hırdavat malzemeleri, işte elektronik bir de kulaklık tarzı, hoparlör tarzı şeyler. Uygun fiyata ayakkabılar var. Burası karışık. Burada eski tabaklar. Eski fincanlar herkesin vitrininde olur. Şu <laughs> çini vazolara bak. Eskiden herkesin evinde vardı onlar. Gümüşlükler var. Bu da tesbih. Evet. Efsane telefon. altmış altı otuz muydu bilmiyorum. otuz üç on var.
Rasim abi.
Teşekkür ederiz. Her şey bir lira. Çakıları bir lira, ayakkabıları. Evet, alçı kalıbından yapılan manzara resmi. Bunları boyanabilir aslında. Ama kırılır işte. Burada da olta malzemeleri var. Kablolar, şarj aletleri. Bunlar bisiklet koltuğu gördüğünüz gibi. Bura komple bisiklet malzemesi. Motosiklet. Dayılar hurda şeylere bile fazla fiyat çekebiliyor. Burada bir sürü telefon kılıfı var. Telefon kılıfı lazım olan gelsin. Farmasi ürünleri var. Kıyafetler var.
Dikkat dikkat! Şehrimizde yaşanan Covid on dokuz salgını sebebiyle el hijyenine, sosyal mesafeye ve maskeye dolaşmayan, hem kendi hem de çevremizin sağlığı için özen gösterelim. Kurallara uymayanları uyaralım ve yetkililere bildirelim. Ülkemizde yaşanan Covid on dokuz salgını sebebiyle el hijyenine, sosyal mesafeye ve maskeye
Çekiç Az önce bir boru anahtarı sordum, yüz elli T L dedi ya.
çevremizin sağlığı için özen gösterelim.
Sıfır alsam anca o kadar bile olmaz bence yani.
Kurallara uymayanları uyaralım ve yetkililere bildirelim.
Yani alsam da kralını alırım yani. yüz elli T L'ye boru anahtarı. Güzel taş dedi ama yani ikinci el için çok pahalı yani. Ben otuz kırk lira falandır maksimum o civarlarda diye tahmin ettim ama yüz elli T L demiştim.
Dikkat dikkat!
İncik boncuk buralar.
Şehrin en büyük ikinci el pazarı olan Sakarya Bit Pazarı, cumartesi günü olduğu gibi pazar günleri de hizmet vermeye devam ediyor. Siz değerli almakta duyurulur. Şehrin en büyük ikinci el pazarı olan Sakarya Bit Pazarı, cumartesi günü olduğu gibi pazar günleri de hizmet vermeye devam ediyor. Siz değerli almakta duyurulur.
Eski C D'ler. Buradan uygun fiyat alabilirsin. Gerçi şu an internetten bedava indirildiği için <laughs> Ebru Şanlı'nın pilates şeyi bile var, C D'si.
Abi şuna kadar beş lira. Aldım bunu. Poşetin var mı? Buna mı atayım? Ne yapayım? Sadece. Bir tane ahşap ayakkabı aldım. Onu da son halini resim yaparım size. İçine karınca koymuşlar. <laughs>
O karıncalı o.
Bu kaç lira?
yirmi lira.
Tespihli de.
yirmi liraya kehribar görünümlü.
Tutamıyorum. Neyse bozuk para iki lira. Da iki liram çıktı bak bozuk olur mu bak. İki liram çıktı bozuk.
Yerine bırak abi.
İyi tamam.
İki tepsi iki lira. Onu da al, ver oğlum getir koy.
Onu tam olur olur iyi olur.
İki tepsi iki lira.
Bunu ben görmedim. Emrah.
Ha? Var mı üç lira?
Buralarda eski çevirmeli telefonlar var.
Hangisi çalışmıyorsa geri getir vereyim.
Şu üzerinde kendi numarası herhalde. Plak var ama plakların çoğu çalışmıyor diye düşünüyorum. Bu nedir abi?
Aşkım bitti, gitmem lazım artık buradan.
Acayipmiş.
Zaman geldi, gitmek zamanı bu dünyadan. Kurtulmadım, kurtarmadı beni yaratan.
He? Aşağı değil. <laughs> Uçak değil. Şöyle net olsa içi, içi, içi de net değil.
Artık yaşayamam bu şehirde.
Çekilmiyor artık burası. Kalbimde her gün büyüyor aşkın yarası.
Şunu çekebilir miyim abi?
Ne günahım vardı benim bilmem.
Burundik marka.
Gelsin görsün gözyaşımı silmem.
Kolay gelsin ustam.
Aldatmadan aldatılmak ne acı. Hep beni mi buluyor bilmem.
Abim keskiyle murç ne kadar? Keskiyle murç.
İkisi yirmi lira olur.
İkisi yirmi lira.
Bunlar diyorsun değil mi?
Evet.
yirmi lira olur.
İndirim yapabilecek misin? Ufak bir indirim.
Abi ben sana inan uygun dedim. Ben bir tanesine yirmi lira istiyorum.
Ya ben de öyle kullanacağım değil de evde bulunsun diye alacağım.
İkisini sorunca şey ağzımdan çıktı yani yirmi lira.
Evet.
Ben aslında birine istiyorum yirmi lira. Ama sen ikisini sorunca şunu mu?
Evet. Şunun yerine şunu alabilir miyim? Evet. Yok, onun arkasındaki.
Tamam olur.
Tamam.
Poşetleri
Olur. Yırtılmaz mı öyle? Şunların içine atarım ben ya.
ayarlayacağım.
Sen poşetini ziyan etme.
Olsun.
İnşallah yırtılmaz öyle değil. Balyozun var mı abi?
Var abi. Nasıl bir balyon? Kaç kilo?
Bunu ucuna güzel çekebilirim.
Böyle altı pahalı
Çaydanlıklar ne kadar? Çaydanlıklar. Şu şeyler saklama kapları.
Ben niye çekerim? <laughs> Orada şey yapar. Bu ne acaba? Büyük kopya. Levye bile var. Ne oldu canım? He?
Çok para ya.
He, çalışıyor mudur acaba? Taş kesme var. Kaç bin devir, kaç ayardır bakalım bir. Aa bu şey ya, bıçak bileme için herhalde. Ali anahtarları. Şöyle heybeler de varmış bakın, az önce geçerken dikkat çekmedim. Şimdi geldiğimiz yeri bir daha geziyoruz. Aralara bir daha bakacağız.
Tamam da araba almaz.
kırk bir Adana, Basra, Batman, yedi yüz dokuz defalar aşağı. Lütfen aracı bulunduğu yerde kaldır. elli dört Edirne, sekiz yüz yetmiş altı defalar aşağı. Lütfen aracı bulunduğu yerde kaldır.
Bu bakır tepsiler, gümüş tepsiler bolca var.
yirmi dört Edirne, sekiz yüz yetmiş altı defalar aşağı. Lütfen aracı bulunduğu yerde kaldır.
Evet, Sakarya'nın delisi. <laughs> Böyle hep bisikletle geziyor. Teybini açıyor geziyor. Kafaya da bardak koymuş. Evet, gezimiz bu kadar arkadaşlar. Çarşıyı göstereyim şöyle.